Yaralı olduğumu kabul edip, ki o yaraları Clarissa Pinkola Estes kurtlarla koşan kadınlar da yaralı kadınlar üzerinde çalışırken şöyle bir şeyden bahseder. Der ki bir ceket, bu ceketin üzerinde tecavüze mi uğradın, şiddete mi uğradın, aldatıldın mı, her ne olduysa, başına her ne geldiyse bunların her birini bir rozet olarak üzerine dik, iğnele ve o senin savaş ceketin olsun. Sen buralardan geçtin. Kadın yani. Ve istersen sonra bu ceketi yak ya da istersen onu odanda ya da evin içinde bir yere as ve nerelerden geçtiğini onurlandır. Bir sürü yaraların var. Bunların hepsini al, kabul et. Fakat bunlara tutunma der. Yani bak benim ne rozetlerim var, bak benim ne yaralarım var, bak ben hangi mücadelelerden geçtim, ben nelerden geçmiş insanım diye oraya takılma, devam et, devam etme iznini versin sana hayat. Yani kendine bu izni ver, oraya takılma, o da başka bir şeydir der, patolojik bir şey yani. O yüzden bütün o yaraları zipleyip, bizim kadın olmanın avantajı, bir de erkek için o avantajı söyleyeceğim. Kadın olmanın avantajı onları zipleyip bir solid, bir sabit eril haline getirip dişi enerjinin aktive olmasına izin verebilirsin ve dolayısıyla doğanı yaşarsın ve o kendiliğinden gelebilir her şey. Tamam mı? Bu bir yöntem. Yine o resmi ama gözünüzün önüne getirin, olur mu? İçinde küçük nokta olarak eril, yaralı animus ve sen dişi tarafında onu iyileştirebiliyorsun. Erkeğe geldiğimizde, erkeğe negatif anima erkeği ele geçirdiğinde alaycı, küçümseyen bir tip olabiliyor dedim. Efemine olacağım ve zarar göreceğim diye kırıcı oluyor dedim. Bir başka şey daha var eklemek istediğim. Şöyle bir tipe dönüşüyor, prensese dönüşüyor. Erkek ve şey oluyor, kuleye kapatılmış prenses gibi masallardaki şu, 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 şu şartları yerine getirirsen ancak işte benimle evlenebilirsin ya da bana sahip olabilirsin dediği bakım isteyen, belli şartları yerine getiren bir kadınla evlenmeyi kabul ediyor. Tamam mı? Bunu yapan da içindeki o negatif anima. Böyle bir yeri var onun. Demek ki bu da erkeği ele geçirmiş olan anima. O zaman o formu düşününce, o yumuşak formu, o dişil formu, o animayı küçült, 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 o o kadar olacak. Bir nokta ve o noktada nereye bağlanıyor biliyor musun? Tanrısallığa bağlanabilir. Şöyle söyleyeyim. Kendi annen, hayatına giren bütün kadınlar ve kolektifteki kadın. Bütün bu formların arasında kaybolabilirsin kendi içindeki o biricik dişili bulmak yerine, animayı bulmak ve hissetmek yerine bunların enerjisi içinde kaybolabilirsin.
O zaman onları şöyle zipleyip toplayıp bir nokta yapıp eril enerjini parlattığında, yani ona olmasına izin verdiğinde o zaten o eşsiz biricik eriline mümkün kılan enerjiyi verecek. O bir noktadan yayın yapacak. Anlatabildim mi? Hissiyatı geliyor mu birazcık? Kadın olarak da biz o biricik, düşünsene hem babandan alıyorsun bir sürü değişik algın var erile, animusunu oluşturan. Hayatındaki bütün erkekler, bir de kolektifteki erkek var. Onların içinde kendi o biricik eşsiz animusunu nasıl bulacaksın? Özge olanı, özgün olanı. Yine ziple. <laughs> Onu tarif bile etmene gerek yok. Topla onu oraya, koy oraya ve o dişil halini yaşa. Sonra bunların ikisi doğal olarak kendine ait olduğu yeri mutlaka bulacak ve evrilecektir. Bu doğanın bir kanunu. İlla ki o dengeye gelecek. Entropi, o illaki bütünlenecek. Bunu hayatında bir ilişki yaratmak için de tabii ki bu geçerli olur. Mevcut bir evliliğin ya da ilişkinin içerisinde evrilmene de izin verir. Veya gerçekten böyle bir romantik ilişki içerisinde olmamak da bir seçimdir. Fakat kendi içinde sen o dengeye, o taoya, o bütünlenmeye gelmeye başlarsın ve bütün ilişkilerine bu yansır. Komşunla ilişkine, çocuğunla, ailenle, herkesle olan ilişkine yansır. Hı? Yaralarımızdan kaçamıyoruz. Onları kabul edip sevip baskılamadan iyileşmek mümkün deyip toparlayayım. <laughs>